Selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Unreal Engine içerisinde e, makro kullanmayı göstereceğim. Makrolar bizim e, kod yazmamızı kolaylaştıran e, kod bloklarıdır. Temel mantığı fonksiyonla hemen hemen aynı fakat e, biraz daha değişik. E, zaten bizim Unreal Engine içerisindeki sınıflara bakarsak burada uClass makrosu var. Burada e, Generated Body makrosu var. UProperty makrosu, e, UFunction makrosu. Bunların hepsi e, motor içinde tanımlanmış makrolardır. Zaten e, sağ tıklayıp Pick Definition dersek bunların tanımlandığı yeri e, bulabiliriz. E, sınıfı objemacro nokta h sınıfıymış. E, bunlar tabi e, motor makrosu olduğu için çok kompleks. E, burada e, çok fazla sayıda değişken, e, tanımlama vesaire var. Bu kadar detaya inmeye gerek yok. Bizim e, tanımlayacağımız makro e, basit şeyleri yapacak. Örneğin bir tane fonksiyon ya da bir tane değişkeni biz makroya atacağız ve e, o makroyu e, projemizin her yerinde kullanabileceğiz. Tabi buradaki makroların tanımlanmasına bakmıştık. E, tanımlanma böyle başlıyor. Şuradaki e, pound işareti ve define, ardından e, makro ismi ve parantez içinde eğer e, parametre alıyorsa onları giriyor. Şöyle biz e, C P P'nin üstüne makromuzu tanımlayalım. Define yazdım ve e, makromun ismini yazacağım. Ne olsun? My macro olsun. Bunu yazdıktan sonra e, eğer parantez açıp kapatmazsak parametre almayacak. Sadece bu bir e, değişken tutacak demek oluyor. İstersek e, şöyle bir string ifade tutabiliriz. Şu şekilde. Veya istersek sayı tutabiliriz. Örneğin my macro bu beş yüz tutsun. E, my macro iki beş yüz tutsun. My macro üç e, elli nokta f tutsun. Float bir sayı tutsun. E, ve bunları kullanmak çok basit. Sadece bunların isimlerini çağırıyoruz. Örneğin ben my macro yazarsam herhangi bir yerde e, bu sınıfta buradaki e, text yazacağım demek. Ya da my macro üç dersem elli getirecek demek. Hemen küçük bir örnek yapalım şöyle. E, begin play'e gelelim. Diyelim ki GEngine pardon, debug message bir saniye beş e, eksi bir k beş saniye, renk sarı olsun. Yazacağımız text'i my macro olacak. Üzerine geliyorum. Text makrosu, yani içinde bunun değerini tuttuğunu söylüyor. Eğer ben bunu e, compile edip e, motorumdan bakarsam yukarıda yazan e, text'i göreceğim. Kamera boom'u görmem gerekiyor. Bakalım görecek miyiz? Evet, kamera boom çıktı. Aynı şekilde buradaki sayıları da kullanabiliyoruz. E, çok küçük bir örneğini de göstereyim. Integer a eşittir beş olsun. Integer b eşittir a artı e, my macro iki olsun. Yani my macro iki ne? beş yüz. Yani buradaki b'nin değeri beş yüz olacak. beş yüz beş olacak. Düzeltiyorum. E, şimdi bunları böyle e, garip garip isimler yazınca pek bir anlamı olmuyor. Fakat e, kodumuzda kullanacağımız bir değeri buraya girersek çok da faydalı olacaktır. Örneğin bizim bir e, trace'imiz var. E, oyunumuzda silahlar var. Biz buraya dersek ki e, pistol range dedik mesela. Pistolün e, mesafesi, mermi atacağı mesafe. Burada dedik ki beş bin birim. E, pistolümün beş bin birim uzağa gidebileceğini söylüyorum. Pistol range dedik. Ardından e, normal e, gun range yazdım. Bu ne olsun? on bin olsun mesela. E, ben line trace çizerken trace'imin uzunluğunu e, buradaki e, yazılarla belirtebiliyorum. Çok faydalı oluyor böyle bir işlem. Bunun da ufak bir hemen örneğini yapalım Begin Play'de. Get World dedik. Line trace single by channel. Parametre olarak hit dedim ismine. E, start vektörü aktör lokasyonu verelim. End vektörü aktör lokasyon artı forward vektör çarpı e, pistol range dedim. Trace channel istiyor. E, collision channel dedik. Örneğin kamera olsun. Gerisi kalabilir. Şimdi e, bu kodu biz e, pistol range içerdiğini görebiliyoruz. Yani biz bunu pistol fire e, fonksiyonunda kullanabileceğiz. E, aynı şekilde e, biz buraya gelip pistol fire yerine normal gun fire desek, şöyle hit iki diyelim buna. Buradaki pistol range yerine de gun range yazmamız yeterli olur. E, bunları değişkene aktarıp da kullanabiliriz. Fakat e, bir kere yazılacak bir işlem olduğu için makro kullanmak da e, faydalı olacaktır burada. Bu şekilde daha güzel bir görüntü elde edebiliyoruz. E, makroların e, kullanıldığı yerlerden bir tanesi de e, fonksiyon yazmaktır. E, örneğin e, motorda kullandığımız e, en önemli fonksiyonlardan bir tanesi yazdırma fonksiyonu. Yani şuradaki e, add on screen debug message fonksiyonu. E, neredeyse her sınıfta bunu kullanıyoruz biz. Nasıl yazıyorduk? If GEngine GEngine eğer valid ise, tabi burada kontrol yapmamışım fakat e, bu test için bir fonksiyondu. Eğer GEngine valid ise buraya bir yazı yazdıracaktık. Buraya key'ini giriyoruz, süresini giriyoruz, rengini giriyoruz ve yazıyı giriyoruz. Tabi bu şöyle text makrosu için de olsa daha iyi olur. Şöyle text selam. E, biz bunu her yerde kullanacağız. Fakat e, bunu nasıl makroya atacağız? O da kolay. Hemen yukarıya geliyorum. Define dedim. E, makromun ismi ne olsun? Yazdır olsun. Parantez içini açtım. Bunda da parantez yoktu. Bunda parantez var çünkü ben buraya bir e, yazı referansı alacağım. Hatta şunu aşağıya alalım. Begin play'in üstünde olsun. Yazdır dedim. İlk parametrem ne olsun? Buradaki key olsun. Key'i parametre olarak verelim. Yazdım key diye. Virgül. E, süreyi de parametre olarak verelim. Time yazdım. Rengini parametre olarak vermeye gerek yok. Kırmızı kalsın. Ve mesajı parametre olarak vereceğiz. Buraya da message yazdım. Ardından bir boşluk bırakıp buradaki fonksiyon yazacağız. If GEngine boşluk içinde GEngine, tabii şu an bunu tanımlamıyor. Çünkü begin play dışındayız. Add on screen debug message dedim. İlk parametrem key parametresi. Onu buradan alacağım. Key'i aldım. İkincisi süre. Süreyi buradan aldım. Üçüncüsü renk. Rengi parametre olarak vermedik. Elimize gireceğiz. F color red dedik. Ve yazımız. Yazımızı da buradan message olarak alacağız. Bu kadar. Ben ne zaman e, bunu istesem şuradaki yazdırı çağırmam yeterli olacak. Şöyle siliyorum. Yazdır dedim. Parantezine key istiyor. beş dedim. Süre beş saniye olsun. Yazım ne olsun? Şöyle bir selam yazım yeterli olacak. Gördüğümüz gibi ufacık bir kodda e, kocaman bir işlem yaptık. Bakalım şöyle compile edelim. Yazımız, e, selam yazımız ekranda gözükecek mi? Evet, selam yazımız çıktı. Kırmızı olarak çıktı. Çünkü biz bunu e, kırmızıyı şurada vermiştik. Örneğin mavi yapalım. Mavi gözüksün. Bakalım mavi olacak mı? Evet, selam mavi yazdım.
Şimdi buradaki e, selam işlemi çok basit bir işlem. Sadece e, yazıyı alıyoruz, mesajı buraya veriyoruz. Fakat biz argümanlı yazdırmak istersek nasıl yapacağız? Yani bir değişkeni ekranda istiyoruz biz. Örneğin e, hızımızın değerini biz yukarıda görmek istiyoruz. Bu biraz daha karışık. Onu nasıl yapıyoruz? Aynı şekilde define dedik. Yazdır parametre param yazdım. Aslında bu yazdırı şöyle print yapalım. Bunu da printf yapalım. Daha mantıklı olsun. Şöyle print olsun. Ya print olan e, bir parametre almayan printf parametreli e, print yazdıracak. Parametrelerimiz key parametresi, time parametresi, aynı şekilde message ve virgül üç nokta yapıyoruz. Ardından if gengine, yani yukarıdakinin aynısı olacak. Hemen hemen şöyle kopyalıyorum. Key, time geliyor, message geliyor. Fakat burada message yerine e, message'ı aynen yazdırmayacağız. Fstring printf parantez içinde text makromuz, onun içine message gelecek. Ardından da şu ismi yazıyoruz. Ee, various argument olması lazım ismi. Bu kadar. Yani biz burada şunu yazarak buraya e, birden fazla parametre alacağımızı söylüyoruz buradaki makroya. Bunu bir deneyelim. Printf e, k ne olsun, altı olsun, diğeri beş çünkü. Time beş saniye olsun. E, yazım ne olsun? Şöyle yazımı şuradan kopyalayayım. Selam yüzde S yazdım. Virgül koydum ve e, hatta yüzde S değil de yüzde D olsun, bir sayı yazdıralım. beş yüz sayısını e, selamın yanında görecek miyiz bakalım. Hemen bir compile ediyorum. Geldim motoruma. Selam beş yüzü görebiliyorum. Buradaki beş yüz yerine örneğin F olsun. Hatta şuradaki makroyu kullanalım. Ve pistol range'i ekranda yazdıralım. Yüzde de pistol range olsun bakalım. Yanına da pistol range eşittir pistol range. Pistol range'i ekranda görebiliyorum.
E, buradaki alt taraftaki makro biraz daha karmaşık bir makro. Çünkü şurada e, mesajdan sonra e, üç nokta koyuyoruz. Ve ardından şu e, parametre yazıyoruz. Peki biz buradaki e, makroyu her sınıfta kullanabilir miyiz? E, kullanamayız çünkü biz bu makroyu Android T P S karakter nokta C P P'de tanımladık. Yani biz bunu sadece buradaki sınıfta kullanabiliyoruz. Örneğin e, bizim başka bir sınıfımız var. E, game mode nokta C P P. Ben burada da e, bu makroyu yazdırmak istiyorum. Aynı şekilde ben bunu e, kopyalayıp buraya mı yapıştıracağım bunu kullanmak için? Tabii ki hayır. Zaten bu makronun amacı bir kere yazılması. O yüzden e, Android T P S'ye gelip add new item diyorum. E, header file olacak. İsim olarak da e, macros olabilir. Buradaki lokasyonu değiştirmemiz gerekiyor. E, çünkü burası intermediate klasörünü atıyor. Bizim e, şuradaki klasöre ihtiyacımız var. O yüzden buraya source altında Android T P S yazmamız gerekiyor. Add diyorum. Sınıfım geldi. Bakalım Explorer'ıma macro nokta h burada. E, ve ben buraya bütün makrolarımı yazabilirim. Şöyle şuradaki makroları şuraya kopyalayalım. Hatta buradaki pistol range'i vesaire de buraya alabiliriz. Örneğin burası ne olsun? Weapons olsun. Burası ne olsun? Prints olsun. Bütün makroları bir yerde toplayabildik. E, fakat şurası şu an hata verecek. Niye? Çünkü e, bu makro bu sınıfta yok diyor. Yukarıya hemen çıktı. Use macro print include macro nokta h diyor. E, macro nokta h'i eklemek istiyor musun diyor. Çünkü bu makro diyor. Orada var diyor. Fakat bu e, extension'ın verdiği bir özellik normalde yok diye hatırlıyorum bu. O yüzden buraya gelip include e, şu tuşu kullanamıyorum, benim e, kaydım bunda duruyor çünkü. Macros nokta h'i buraya ekledim. Şu an bunların e, hata vermemesi gerekiyor. Evet, hata geçti. Tekrar compile ediyorum, bakalım e, selamla pistol range çalışacak mı? Evet, ikisi de çalışıyor. E, ve ben buradaki macro nokta h e, sınıfını e, istediğim her sınıfa ekleyebiliyorum. Örneğin game mode'da ne yapalım? Şöyle bir tane E, begin play fonksiyonunu bir override edelim. Buraya da print yazacağız. Makro nokta h ekledik. Key istiyor bizden. Eksi bir, e, bir saniye. Yazımız ne olsun? Şöyle hemen bir yazı kopyalayalım. Game mode'un begin play olduğunu söyledik. Compile ediyoruz. Evet, compile bitti. Game mode'un begin play'ini e, görmüş olduk. E, bu şekilde makrolarımızı tanımlayıp her yerden kullanabiliyoruz. E, ben şuradaki print makrolarını e, neredeyse her gün kullanıyorum. Çok büyük bir hızlandırma sağlıyor bize. Sizin de bu şekilde e, kullandığınız makro varsa e, yazabilirsiniz yorumlara. E, sorunuz varsa da sorabilirsiniz. E, sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.